Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte biriktirdiğim şeyleri açıyorum. Ben Lili'yi videoda açacaktım işte. Birden Mega Kumbara'dan kredi çıktı. 100 kredi. Lili geldi. Önden attı ya. Şimdi hemen açmaya çalışacağız. Bayağı bir şeyden biriktirmişim. İlk önce şu koltuğu bir açalım. Koltuğu. Şey kasmıştım. Ustalığı kasmıştım.
Too pretty for pain.
Alayım bunu. Bunu alayım. Şimdi açalım. Hadi. Altınlardan başlayalım. Başka altın şurada var. Şunu da alalım. Elmasları alalım. Hatta hediyelerine başlayalım. Ya dur bir şey ya. Kardeşim dur ya.
Legendary.
Seni. Ah. Ya abi ya, bu ne ya? Aha, bir tane daha efsanevi. Oha. Ah ya, yeter. Yeter ya. Ya ikinci efsanevi. Bari bundan bir şey çıksın. Ya yeter, yıldız gücüne başlayacağım şimdi ya. Sinir oldum ya. Bir şey çıkmadı ya. Ne şanssızız be. Hep yıldız gücü geldi ya.
I always get my mark.
Neyse, ben kapatıyorum ya. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.